altının iki bin on yedide uyuşturucuya bağlı ölümlerin sayısı dokuz yüz kırk bire çıktığını, yani üç yüzden, dört yüzden, beş yüzden, yedi yüzden böyle bir trendle dokuz yüz kırk bire çıktığını görünce büyük bir ürküntüyle Cumhurbaşkanımıza gittim. Bugünkü gibi hatırlıyorum. Tabloyu önüne koydum. Bir grafik düşünün, sürekli yukarı doğru çıkıyor. Dedim ki efendim, bir büyük tehdit ve tehlikeyle karşı karşıyayız. Bizim buna eğer rutin önlemlerle ve tedbirlerle karşılık verirsek sonuç alamayacağımızı düşünüyorum. Onun için burada topyekün devletin bütün gücüyle, bütün kolluk kuvvetlerimizle, bütün kurumlarımızla mücadele etmemiz lazım. Sayın Cumhurbaşkanımız otur dedi, oturduk. Üzerinde çalıştık. Bu istikamette devam et dedi. O gün Türkiye'de uyuşturucuya bağlı madde ölümlerinin sayısı dokuz yüz kırk birdi. Ve o gün biz bir söz söyledik. İşte yine böyle toplantılar yapıyoruz. Şimdi sizlere anlatmaya çalışıyoruz. O gün daha ziyade kamu yöneticilerimize, muhtarlarımıza ve kaymakamlarımızdan vali yardımcılarımıza kadar büyük bir grupla beraber olup Ankara'da onlarla konuşurken daha önce yaşadığım ve beni birçok kez de karşı karşıya kaldığım bir olayın etkisiyle bir anne şurada, şuramdan tuttu. İstanbul'da bir seçim çalışması esnasında çok da kalabalık bir topluluğun içerisinde bana da zor ulaştı. Hepimiz sıkış tıkışız. Dedi ki beni kurtar dedi. Öyle deyince döndüm baktım, nereden kurtaracağım dedim. Sen de devletin adamısın dedi. Sen güçlüsün de beni kurtar. Ne oldu anlatır mısın dedim. Ağlamaya başladı. Evladım beni dövüyor dedi. Şuraları mor. Göstermek gibi olmasın. Evimizde ne var ne yok alıp götürüyor ve satıyor dedi. Ben dışarı çıkamıyorum. Komşularımdan utanıyorum. Ve hepimiz anne evladıyız. Annelerimizin dualarıyla büyüdük. Okula giderken ayetel kürsülerle bizi zırhladılar ki zihnimiz çalışsın, başarılı olabilelim ve oradan o sınavlardan hep başarılı çıkalım diye.
Annem gözümün önüne geldi. Ve şunu söyleyeyim, benim için kırılma noktalarından bir tanesiydi. Çünkü çok güçlü bir gerçekle karşı karşıya kaldım ve yüzüme çarptı. Ve orada dedim ki Ankara'da, işte okulların etrafında bazen İstanbul'dan babamlar telefon açıyor. Ben İçişleri Bakanıyım. Diyor ki caminin önünde diyor, insanlar yatıyor diyor, bonzai'den. Bazı insanlar görüyoruz diyor, böyle yürüyor mu yürüyor mu belli değil, zombi gibi. Çıktım, bir söz söyledim. Dedim ki, ölüm dokuz yüz kırk bire çıkmış. Bütün dünya bu işe pes etmiş. Neredeyse bir sağanak gibi bir uyuşturucuyla karşı karşıya kaldığımız bir durum söz konusu. Buradan söylüyorum dedim. Kaymakamlar burada, emniyet müdürleri burada, polisler burada. Okulların önünde uyuşturucu satanı gördüğünüz zaman ayaklarını kırın. Kıyamet koptu. İçişleri Bakanı böyle söyler. Bir daha söylüyorum burada. Tekrar söylüyorum. Bizim mücadelemizi öyle bir mücadele ortaya koyacağız ki çocuklarımızı zehirlemeye kim çalışırsa, buradan tekrar söylüyorum, okulların önüne kim pusu kurar evlatlarımızı zehirlemeye çalışırsa ayaklarını kırın, ayaklarını kırın, ayaklarını kırın. Bu kadar net. Ne yapacağız? Aman mı dileyeceğiz? Ve burada söylemek isterim. dokuz yüz kırk bir olan ölüm sayısı biraz önce burada da söylendi. İlk önce yedi yüzlere, daha sonra beş yüzlere, şimdi de iki bin yirmi iki yılı sonun, iki bin yirmi bir yılı sonu itibariyle iki yüz yetmişe, iki bin yirmi iki yılı sonu itibariyle de neredeyse dörtte bire düştü ve iki yüz elliler seviyesine indi. Bizim için yeter mi? Hayır. Biz bir çocuğumuzu feda edemeyiz. Bir ailemizi feda edemeyiz. Geçen ay yaptığımız bir çalıştayda bir öğretmen, değerli büyüğümüz bir söz söyledi. Hayat bize hayatımızın sonuna kadar öğrenme imkanı sağlar. O söz de kulağımda küpedir. Diyor ki, uyuşturucu büyük şehirde aileleri yok eder, küçük kasabalarda ve küçük şehirlerde de sülaleleri yok eder. Bütün bağını keser. Öyle toplumla alakasını kesen bir unsurdur. Ve şunu altını çizmem gerekir. Avrupa'yı, Amerika'yı hepsini takip ediyoruz. Takip ettiğimiz nokta da şudur. Avrupa'da aynen tekel bayileri var ya, sigara satıyorlar. Aynen narko shoplar açmışlar. Çay satar gibi uyuşturucu satıyorlar. Ben bundan iki ay önce, üç ay önce Hollanda'ya gittim. Hollanda'da İçişleri Bakanı'nı ziyarete, Sayın Milletvekili. Önünde yürüyorum, yolda yürüyorum. Yani yürüyerek gidelim dedim Büyükelçilikten.
Resmen esrar çekiyorlar. Hepsi esrar içiyorlar. Yok kimse bir şey söylemiyor, bunları söylemiyor. Bir de bizim geçerken suratımıza üflüyorlar esrar. Bir de kravatlı takım elbiseli geçiyoruz hani resmi diye. Suratımıza üflüyorlar. Ve sadece o değil. Amerika'da sadece uyuşturucuya ayrılmış kasabalar var, bölgeler var. Ve şu anda Avrupa'da, mesela Almanya Sağlık Bakanı geçenlerde işte bu kadar uyuşturucu kullanmak serbest bırakıyoruz diyor. Eroin şırıngası vereceklerini başka kurumlar söylüyorlar. Yani bedava eroin şırıngası verecekler. Şimdi bu kadar iklim yukarıdan aşağıya sağanağa döndüğü andan itibaren elbette ki kendinizi muhafaza edebilmek çok zordur. Ve Türkiye hem etrafındaki coğrafyadaki ateş çemberine rağmen hem de Avrupa ve Amerika'nın uyuşturucu konusunda pes etmesine rağmen neredeyse nesillerini ve insanlarını uyuşturmayı kafaya koymalarına rağmen Türkiye büyük bir mücadele ortaya koyuyor.